Keremcim sana ne oldu oğlum?
Anneanne ben hasta oldum.
Neden?
Anneanne çünkü arabanın içi bayağı soğuktu.
Arabada mı üşüttün? Okula giderken mi üşüttün? Ne yap? Ne zaman üşüttün?
Okulda üşüttüm.
Okul soğuk muydu?
Aa, okulda üşüttüm arada.
Okulda hasta arkadaşların var mıydı?
Aa, sadece ben o.
Yok mu? Ama hastalık salgın ya oğlum, ondandır. Bugün okula da gidemedin değil mi?
Hı.
Üzüldün mü?
Hmm.
Şimdi güzelce bir limonlu çorba içersin oğlum. Sonra iyileşirsin. Sonra yarın okuluna gidersin değil mi? Evet. Yaşasın. Neren ağrıyor, ağrıyor kuzum?
Buram ağrıyor, buram ağrıyor, buram ağrıyor, buram ağrıyor.